Şimdi seçtiğimiz kakao çekirdekleri kavurmaya koyuyoruz şu anda. Evet, şimdi yaklaşık 35 dakika kakao çekirdeği kavurduktan sonra kırmaya geçiyoruz. Şey yapabiliriz hatta.
Normalde ikinci turdan sonra eleme yapılıyor ama. Kavrulmuş ayrılmış fındıklarımız. İçlerini açmam lazım. Artık kutu varsa bir tutarım. Çabuk çabuk. Bunları torbayla mı sıkalım?
Evet.
Torbayla mı sıkalım bunları da, o da farklı bir görüntü olur. Nasıl?
Tek tek ama.
Şimdi artık dökmeyebilirim hangisi?
Aslen Almanya doğumluyum. Eğitim yıllarımı orada geçirdim. Yazılım mühendisliğini bitirdik. Ve yaklaşık son 6 yıldır da İsviçre'de yazılım mühendisi olarak çalıştım. Yani biz gurbetçi olduğumuz için yıllarca yazları gelip, kendim de Giresunluyum. Hani Giresun'da gelip fındığımızı toplayıp bir dahaki sene bu fındıkları çikolataların içinde fındıklı çikolata olarak tekrardan bavul bavul dolup Türkiye'ye getirdik. Biz de dedik ki biz neden bu ham maddeyi, fındığımızı kendimiz katma değerli ürünler geliştirip yapmıyoruz, üretim yapmıyoruz. Tabii ki kendimizde de bir çikolata gurmesi var. Çikolata sevdalısıyız aslında. Öyle bir fikir çıktı ortaya. Geçen senenin sonlarında arkadaşlarla karar verdik. Giresun'da bir yatırım yapmaya karar verdik. Böyle bir üretim tesisi açtık. İsviçre'de farklı çikolata fabrikalarını gezdik, gördük. Orada da eğitimlerimizi aldık. Ve şu anda tamamen sıfırdan kakao çekirdeğinden çikolata üretimi yapıyoruz. İsviçre'de, yani çikolatanın merkezi olan ülkesinde öğrendik. İsviçre ustalığını işte Giresun'un fındığıyla birleştirdik ve tamamen sıfırdan imalat yapıyoruz. Amacımız bir dünya markası olmak. Biz 10 yıldır yazılım mühendisi olarak çalıştık. İlk Almanya'da, sonradan da İsviçre'de çalıştık. O alanlarda da farklı girişimlerimiz oldu. Şu anda farklı bir geçiş oldu. İnsanlar da tabii ki tuhaf karşılıyor işte yazılım mühendisinden çikolata üretimine geçmek. Ama biz her zaman hayallerimizin peşinden koşmaya karar kıldık ve öyle de yaptık ve şu anda Giresun'dayız, memleketimizdeyiz. Şu anda üretimimiz başladı ve şu anda yıllık üretimimiz tam kapasite çalıştığımız halde yaklaşık 40 ton civarındadır. Şu anda da 3 tane çalışanımız var. Bunu da bu yıl içerisinde 10 çalışana, yani 10 kişiye istihdam sağlamak istiyoruz. Gençlere de tavsiyem insanların dediklerine çok fazla aldırmayın. Hayallerinizde varsa bir şeyler onları mutlaka yapın. Cesaretli olun ve nerede olursa olsun o işi de yapabilirsiniz yani. Ve Türkiye'de de böyle iş yapmak, özellikle üretim alanında üretim yapmak, katma değerli ürünler yapmak çok gayet müsait. Çünkü ham maddeleri Türkiye'de gerçekten fazla. Fındığımız olsun, fıstığımız olsun, badem, üzüm vesaire. Gıda konusunda Türkiye gerçekten çok ileride bir ülke.
Yani dediğim gibi İsviçre aslında çikolatanın kalitesiyle belli olan bir ülke. Orada aslında kaliteyi kaptık. İş sistemini Almanya'da kaptık. Ham maddesi de ülkemizde. Bunların üçünü birleştirip burada bu işi. Kar amacı da yok. Bizim niyetimiz aslında hani eksiklik gördük. Kalite eksikliği Türkiye ülkemizde dediğiniz gibi, yoksa kar marjı şey yapsaydık, yazılım çünkü hep gelişen bir şey. Yazılımcı arkadaşlarımız bilir. Yazılım yerinde saymak değil, hep kendini Geliştirmekle olan bir şey. Yazılım aslında yani dünya sektörüne olan bir şey. Bizim ama niyetimiz ülkemize katma değer katarak, yerli bir üretim yaparak hani eksikliği doldurmak. Kaliteli çikolata üreten gerçekten ülkemizde maalesef çok çok az. Yani bir elle sayılacak kadar neredeyse şirketler var. Diğerleri hep dediğim gibi Avrupa'dan, dışarıdan Belçika çikolatası getiriyor. Başka çikolatayı getirip eritiyorlar. Bunu çeviriyorlar. Bizim amacımız burada Giresun'da çikolatayı hazır halde ülkemizde dağıtmak. Benimki aslen Antep. Ortağım Giresunlu. Fındıkla fıstığı burada birleştirip bir iş yapalım dedik. Ben kendimi zaten artık Antepli olarak görmüyorum. 27,5 olarak görüyorum. 27-28 tam ortası. 27,5 olarak görüyorum. O yüzden yani Giresunluyum da diyebilirim. Biz kendi yazılımdan geldiğimiz için misal web sitemizi, online satış platformlarımızı kendimiz yapabiliyoruz. Bizim avantajımız da bu. O yüzden sosyal medyayı olsun, işte internet satışlarımız olsun, bunları kendimiz yapabildiğimiz için bizim büyük bir avantajımız var yani.
Bu Giresun fındıkla yapılan çikolatamız, yani fındıklı çikolatamızdır. Bu çikolatamız karışık çikolata. Bunun içinde fındık var, fıstık var, badem ve kuru üzüm var. Bunlar çeşitli çeşitli parmak çikolatalarımız dediklerimiz çikolatalar. İçinde de fındık, yer fıstığı, üzüm, Hindistan cevizi veya kuru meyveler şeklinde bulunuyor. Bunlar bizim madlen çikolatalarımız, fındıklı, fıstıklı çikolatalarımız var. Aynı şekilde bunlar da öyle.